Herkese merhaba. Ben Eren Demir. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bomba gibi bir mekandayız. Doğadayız arkadaşlar. En güzel yer. Yani insanın rahatlayacağı, kafasını dağıtabileceği en güzel yerlerden birisi doğa arkadaşlar. Bunları küçük kardeşlerime de tavsiye ediyorum. Kafanızı dinleyin. Yalnız kalmak iyidir. Yalnız kalmak arkadaşlar hani arkadaşın yok anlamına gelmez. Güçlü olduğu kişi, güçlü olduğun zaman kafanı dinlersin. Neler yapılacağını planlarsın, programlarsın arkadaşlar. Onun için yalnız olmaktan korkmayın sevgili kardeşlerim, size söylüyorum. Bakın ileride bu videoları da devam edeceğim. Motivasyon videoları, girişimcilik videoları. İnsanlar sizi aşağıya çekmeye çalışacak. Hatta bunu yöneticilerinize kadar, yöneticileriniz bile yapacak arkadaşlar, tamam mı? Meyve veren ağaç taşlanır. Bunu her zaman söylüyorlar. Meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar. Onun için motivasyonunuz ve karakteriniz, ilk önce karakteriniz sağlam olacak. Sağlam dik bir duruşunuz olacak arkadaşlar. Yapılan her şeye rağmen. Tamam mı? Şimdi onun için size tavsiyem doğaya gelin sık sık böyle kafanızı dağıtın arkadaşlar. Gezin, yürüyün, toprağa basın. Ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Moraliniz bozuksa ya da size karşı bir böyle iftira, yalan, kahpelik, karaktersizlik yapıldıysa bunların da arkadaşlar cevabını verin. <laughs> Şimdi <clears throat> mükemmel bir yere geldim böyle. Tek başımayım arkadaşlar. Dediğim gibi bazı arkadaşlara görüyorum. Tuvalete bile yalnız gitmiyorlar. Spor salonuna yalnız gidemiyorlar. Onlar için üzülüyorum arkadaşlar. Onlar özgüveni olmayan arkadaşlar. Biz işte ben kendi imkanlarımla yurt dışına çıktım. Tayland'a gittim. İşte Batum'a gittim. İşte gidebildiğim yerlere gitmeye çalışıyorum. Bunu da zaten videolarımda beni tanıyan kişiler de biliyor. Takip ediyor arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim, biraz hastayım arkadaşlar. Boğazım kötü. Bakın şöyle sandalyemi aldım. Burada Termosum var, suyum var arkadaşlar. Sandalyemle birlikte. Şöyle su var burada. Şu yarısı, şurası karla kaplı. Kastamonu'dayız arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Kastamonu'da yaşıyorum. Ve sık sık da farklı yerler gezmeye, görmeye çalışıyorum. Bunu yanımdaki işte çalıştığım iş arkadaşlarına falan da söylüyorum. Onlar da zaten son zamanlar benden göre göre arkadaşlar yine gezmeye falan çalışıyorlar da işte insanda bir diyorum ya arkadaşlar bir şey olması lazım. Yani enerji olması lazım. Başkalarına laf söyleyerek böyle işte laf atarak bir yerlere gelmek için insanlar bir yere kadar gidebiliyor. Biz dimdik ayaktayız arkadaşlar. Motivasyonumuzu görüyorsunuz. Her zaman gibiyiz. Geziyoruz, tozuyoruz. Onun için yalnızlık iyidir. Doğada böyle kafanızı ara sıra dinleyin arkadaşlar. Şöyle gezin, tozun. İşte maalesef bazı bayan arkadaşlar tuvalete giderken bile işte gelir misiniz? İşte hep beraber gidiyorlar falan. Abi yalnız yaşamaya alışın. Ve şu zamanda arkadaşlar şu zamanda maalesef herkes doğruları söylemeye korkar olmuş. Bunu uzmanlar, bilim insanları bile söylüyor. Bunu çevrenizde her yerde görüyorsunuz. Maalesef üzülüyorum ben de. Ama o çaresiz insanlara yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karaktersizlik meselesi. Mekan on numara ya gerçekten. Arkadaşlar şöyle rosterımızın üstünü açtık. İzliyoruz. Şöyle size o göldeki manzarayı da göstereceğim. Bir saniye. Arkadaşlar arabanızın arkasında şöyle bir sandalye olsun. Bir iki tane mutlaka. Bundan bulundurun. Yanınızda bir su olsun. Bir de böyle bir kahve termos olsun arkadaşlar. Ondan sonra zaten keyfinize diyecek yok. Her yer sizin. Bütün doğa sizin arkadaşlar. Ama bakın gölün güzelliğine bakar mısınız? Ya bu göl değil de böyle bir su birikintisi olmuş burada. Ama çok güzel olmuş. Şurada oh. İşte şunları da atanlara da artık ne dersiniz? Az önceki videoda bahsettiğim gibi bunları da yapanlar işte o karaktersizlik dediğim insanlar var ya. Yaşadıklarını sanan insanlar atıyor arkadaşlar bunları da. İşte görüyorsunuz maalesef. Yani sen şimdi bunu atarak buraya ne yaptığını düşünüyorsun? Yani bunu arabanın yanına, arabanın sağ koltuğuna koyarsın. Tamam mı? Poşetine bağlı, ağzına bağlarsın. Araban kirlenmez. Arabayı arabanın en yakın çöp tenekesinde durup atarsın çöpe. Sevgili dostlar işte böyle. Bunları da böyle gençliğe göstermek lazım. Genç arkadaşlara. Şöyle gidelim. Heh. Bakın arkadaşlar buradan daha güzel gözüküyor. Burada böyle bir su birikmiş ya. Göl falan değil de çok güzel ya. Şuna bak.
Sevgili dostlar, buna devletimiz, belediyemiz ne yapsın? Yani buralara gelip insanlar çöp mü toplasın? Buraya milyonlarca belediye işçisi alsan bunları yine yapamaz. Herkes kapısının önünü toparladığı gibi gittiği piknik yerlerini toparlayacak. Bu kadar basit ya. Şöyle bir oyun oynama sahası var burada. Sevgili dostlar. Harika. Burada herkes yemeğini yiyor, mangalını yapıyor. Tabii çevremizi toparlayıp gitsek hiçbir sıkıntı olmayacak yani. Şimdi sevgili dostlar, burada yalnızlıktan bahsetmiştik. Kafamızı toparlamadan bahsetmiştik. İşte burada planlarınızı daha net yaparsınız. Şöyle söyleyeyim size. Bir avukat diyor ya, bütün davalarımın %90'ı hep böyle yakın yakın kişiler arasındaydı diyor. Evet, size yabancılardan, tanımadığınız kişilerden zarar gelmez dostlar. Size en yakın çevrenizdeki kıskanç, enerjisi düşük, IQ'su düşük, işte sizin yaşadığınız hayatı yaşamayacak konumdaki insanlar sizi aşağı çekmeye çalışıyor. Onun için ben zaten yıllardır tek geziyorum. Yani tek gezmeye çalışıyorum. 2017 yılında Tayland'a gittim ve tek başıma gittim. Herkes bana sen çılgınsın, delisin, işte salak mısın? Tek başına niye gidiyorsun? Tercih meselesi. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bunu genç arkadaşlarım dinliyorsa lütfen dediklerimin hepsini not etsinler, kaydetsinler hafızalarına. Çok güzel ya. Şuraya bakın. Çok güzel. Bir de sevgili dostlarım, kardeşlerim, dedik işte ya yalnızlık derken tabii eşinizle birlikte gidin. Yani hayat arkadaşınız varsa eşinizle birlikte gideceksiniz. Ben bekarım. <laughs> Tek başıma gidiyorum yani. Niye? İstediğim saatte kalkıyorum, istediğim saatte oturuyorum. İşte birisine ayak uydurmak zorunda değilsin. İstediğin hayatı yaşıyorsun. İşte mızır mızır şuraya gidelim mi, gitmeyelim mi, ben bunu yemem, ben bunu etmem değil. İstediğin keyfini çıkartıyorsun arkadaşlar. Hayatınızın tadını çıkartıyorsunuz ve bu yalnızlık işte dediğim gibi bir arkadaşın yok anlamına gelmiyor. Benim bir sürü arkadaşım var. Ve bunların hepsiyle ben sosyal medyadan da işte telefonla da geri geldiğinde telefonla da arıyorlar. Görüşüyorum arkadaşlar. Ve inanılmaz çevrem vardır. Yani her ilde bir arkadaşım mutlaka vardır. Ben işte yıllardır çalıştım. İşte 15 yıl, 20 yıldır iş sektöründeyim. Oradan tanıştığım insanlar oluyor. İş sahibi insanlar, çalışanlar. Ondan sonra askerliğimi yaptım arkadaşlar. Tuzla Piyade Okulu'nda buradan bütün asker arkadaşlarıma sevgilerimi gönderiyorum. Üniversitede okudum yurt dışında. Üniversiteden arkadaşlarım var. Bütün illerde, dünyada. Yani siz Onun için yapılanlara hiç kulak asmadan önünüze bakacaksınız. Başarılarınıza bakacaksınız. Böyle arabalara bineceksiniz. İnsanlar daha çok çatlayacak arkadaşlar. Tamam mı? Böyle arabalara binip, tamam mı? Helal paranızla böyle arabalara bineceksiniz. Gezeceksiniz. Hayatın tadını çıkartacaksınız. Dediğim gibi birikim yapacaksınız. Tabii birikim yapıyorsunuz. Birikim yaptığınız zaman da Allah'tan gelen doğal afet de gidiyor. Bir şeyler oluyor. Bunun işte artık yapacak bir şey yok. Yani onlara Allah'tan gelene dua edeceğiz. <coughs> Arkadaşlar. Ama yaşadığınız zaman da dürüst yaşayıp helal para kazanıp başınız dik, akşam yatağa kafanızı koyduğunuzda uyuyacaksınız hemen. Kafanızda hiçbir soru işareti olmayacak. Ben bugün işimi düzgün yaptım. Ben bugün görevimi güzel yaptım. İşte kimsenin hakkına girmedim gibi. Kafanızı yastığın altına koyduğunda arkadaşlar pırıl mışıl mışıl uyuyacaksın. Hiç unutmuyorum. Bir anımı anlatacağım şimdi size. Anılar bitmez arkadaşlar. Ben öyle bir tecrübeler yaşadım ki yani öyle güzel dostluklar yaşadım ki Türkiye'nin bir sürü yerinde gezdim işle ilgili. Bir gün Zonguldak Didim Otel'deyiz. Sevgili bir arkadaşım var. Samet diye. Amasyalı. Onunla birlikteyiz. Otelde iki kişi kalıyoruz arkadaşlar o zaman. Neyse dedim ki iyi, iyi geceler kardeşim dedim. Ben pat diye küt kafayı vurur uyurum yani. Hiç affetmem. Uyumuşum. Neyse sabah kalktık. Kahvaltı yapıyoruz otelin restorantında. Ya ortağım sana bir şey soracağım dedi. Biz ortağım deriz böyle hani kardeşim, dostum deriz böyle sevdiğimiz kişilere. Ya ortağım dedi. Sen dedi kafayı vuruyorsun, vuruyorsun uyuyorsun dedi. Çok merak ediyorum nasıl yapıyorsun oğlum bunu dedi. <laughs> Vallahi ortağım dedim, kardeşim dedim. Ben dedim bugün işimi güzel yaptım. Kimsenin hakkına girmedim. Müşterilerime elimden geldiğince güzel davrandım ve hedefimi gerçekleştirdim. Satış hedefimi gerçekleştirdim. Kafam rahat. Kimsenin işte hakkına girmedim, hukukuna girmedim derken etik ilkelerden çıkmayarak işimi düzgün bir şekilde yaptım. Kafamı <laughs> koydum yatağa uyudum. Sabah bir sonraki güne baktım. Yani eğer burada işimi yanlış yapsaydım sürekli beni böyle kafamda ya işte acaba onu öyle mi yapsaydım? İnsanlara yalan konuşmadan işte yalan konuşarak mı iş yapmayı tercih edersiniz? Doğru konuşarak mı arkadaşlar? O insan sizi daha sonra şikayet eder, geri döner. O iş size geri döner yani. Onun için düzgün yapın, doğru cümleler kurun. Yani işinizden ne fazlası ne eksiğini anlatın gibi şeyler söyleyip ben dedim o şekilde uyuyorum, yatıyorum dedim kardeşim dedim. Ya helal olsun falan dedi işte öyle bir konuştuk. Öyle bir sohbet geçti aramızda. Onun için kafanıza yastığa rahat koymak istiyorsanız arkadaşlar İşinizi, gününüzü güzel değerlendirin. Kimseyi kırmadan, üzmeden. Şimdi burada yapılanlara baktığımda benim de tecrübelerimin, yani kimsenin ne hakkına, ne ırzına, ne bir şeyine bir şey yaptığım var. Ama maalesef arkadaşlar bazı kendi bilmez kişiler ve bunlar en yakın arkadaşlarınız dahi olabiliyor. Bunu unutmayın bakın. En yakın arkadaşlarınız sizin düşmenizi bekliyor. O da size işte bu durumda yardımcı olmuyor. Yardımcı olmasını geçtim. Bari zarar vermeyin kardeşim. Bu kadar basit. Genç arkadaşlara tavsiyem. Bu arada kanalıma abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de bir hikayenizi anlatın. Bakalım. Ve biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Dimdik ayaktayız. Geziyoruz, hayatı yaşıyoruz. Gereken kişilere gerekli cevapları veriyorsunuz arkadaşlar. Ne fazla ne eksik. Bu insanlar çünkü bitmez. Çevremizde bitmeyecek de. Bu böyle daha da artarak gidecek arkadaşlar. Maalesef. Çünkü bilim adamı ne diyor? Tamam, sorunumuz deprem ama gerçekleri, doğruları söyleyemiyoruz diyor. Yani insanlar doğruları artık kendi çıkarlarına göre konuşuyor maalesef. Evet arkadaşlar. Neyse şöyle güzel bir havanın, şöyle güzel bir Kastamonu günün tadını çıkartalım. Bakın. Havadan numara. Ben de evden çay getirdim arkadaşlar. Şöyle çayımı içiyorum. Sizler bizi hangi ilden takip ediyorsunuz dostlar? Yazın oraya. Yorumlara yazın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şu şekilde. Şurayı da sanırım hani düşmesinler diye, dikkat etsinler diye yapmışlar. Hava da güzel, 15 derece Kastamonu'da bugün. Piknik yapan aileler var. Ne güzel arkadaşlar. Allah herkesin yuvasını, ailesini bozmasın. Dediğim gibi fazla arkadaşlar arkadaşlıklara falan takılmayın. Siz yine tek başınıza planlar yapın. Tek başınıza ve eşinizle planlar yapmaya çalışın. Güzel yaşayın. Gördüğünüz gibi her şey fotoğraflarda kalıyor. Bir afet geliyor. Hepimiz maalesef zarar görüyoruz. Hayatımızı kaybediyoruz. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Manzarayla. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.